<coughs> Sıradan şeyler. <clears throat> Hades'in Fatihi.
Bu güzel. Da hepsi aynı mı? Değil. iki bin çok az. Bu bin yedi yüz. Abi bir dakika. altı. Ne kadar? beş yüz, bin, iki bin parça iyi. Mesela bu. Ve bunlar kolay. Hello bro. Hi bro. Aga geç geldi aklıma ya. Sesim geliyor mu bu ara bilmiyorum. Konuşuyorum ama. Hoş geldin. WhatsApp'ta bahsettiğim konu buydu. Ekranı tam ekran yapamıyorum. Böyle e, küçücük yarım yamalak bir şey çıkıyor. Yani e, kullandığım programda Streamlabs. E, dün bütün gün bu programı kurcaladım. Yapayım edeyim diye Volkan yazdıktan sonra. Ha bütün gün uğraştım ama yemedi ya. Yani bulamadım. Buraya neden geçtim ya? Yani e, şey iyi güzel. Hmm, güzel güzel. Ama bu telefondan kaynaklı da telefondan yaptığım için böyledir. Fakat e, bunun bir düzeltme şeyi mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Bu ara e, seni aradım duymadın ama e, şey soracaktım sana. E, yan macera şey nedir? Bir baktın mı, göz attın mı? Hani bir, e, senden ön bilgi alabilir miyim diye düşündüm.
Lan hangisini seçeceğiz? Çat diye verdi bunu. Kozmik seç. Bir de bilim seç. Kendim kurcalayayım. Bir nasıl oluyor, nasıl gidiyor bir bakayım. Kahraman on iki saat, tamam. Bu ara telefon hemen kızdı. Şu ne acaba? Hadi şimdi maceraya gidiş. Hmm, bir, iki, üç, dört, yedi tane. on dört puan. Bu ne? <clears throat> O üçüncü kademe alfa. Keşke direkt verse. on altı falan filan falan filan. Neyse toplar açarız. Puan. Hmm. iki puan. iki toplamda on dört puan. yedi tane ne döveceğiz? Simbiyot etiketli. Simbiyot. Alıştırma geçerli mi acaba? Adım, ben mistik aldım. Retry yükselteceğim. Aynen anahtarları gördüm. Şurada şuranın ödüllerini şey yapabiliyor muyuz? Alıştırma deneyeceğim ama simbiyot falan döv diyor. Alıştırma geçerliyse çok kolay olur o iş. Hayır mı? Olmuyor. Tamam, alıştırma olmuyorsa simbiyot, simbiyot. Daha böyle ilk dövüşte simbiyot olan bir yer. İlk dövüşte. Özel maceralar değil. Geçmişten sayfalar. Kolaya bakalım.
Nerede vardı? Nerede vardı? Kış askeri. Kış askerini dövünce oluyor mu? Şuraya bir ön izleme yapayım. Ya uğraşmayalım zaten kaç yedi dövüş yapacağız. Kış askeri beş yüz binden yedi milyon sağlıktan döv döv bitmez. Ya. Dur orayı hallederiz. Kış askeri kolay iş. Geri gelelim. Madem kış askeri oluyor. yüz hafif saldırı yap görebilir. Aa. Kimle yapacağım çok fark eder mi? Fark etmez herhalde. İstediğim biriyle yaparım diye düşünüyorum. Mesela bunu çıkar, bunu çıkar, bunu çıkar. Aa, yüz hafif saldırı. Al sana yüz. <laughs> Hızlandırılmış yüz hafif saldırı. Hızlı dövmek için. Tamam. Ne görevleri vardı? Onları okumadım tek tek ama zaten o tarz şeyleri okumuyorum abi. Şey, e, nedir o? E, zaten bir hafta süre var. Bu e, T üç falan aldığım yerde e, oraya oto dövüşe koysam kendisi bile halleder yani. Benim hiç yorulmama gerek kalmaz diye düşünüyorum. Önce şunu bir yedi kere döveyim. yedi, on dört galiba tabii. iki puan. Şöyle bir.
L bir at görev var. Dur, L bir at görevi varmış. Tamam. Ha, neymiş? Dilediğin uymadığında alay. Ananın gözü ya. <clears throat> Hafif saldırı yüz, tamam. Uymadığında rakiplere hafif saldırı. Bunda bir nolu özel saldırı yirmi dört kere. Tamam, şuna gel. Ya bununla uğraşıyorum ki ya. Kolayını buldum, daha kolayını buldum. Hiç burada uğraşmaya gerek yok. Ay, nerede sigaram? En kolayı nasıl olur burada? yirmi yedi gün mü? yirmi yedi günde mi bitecek? Bir önceki otuz küsürdü.
Yok, burayı da bitirmeyelim. Burayı salla. Kadro değişiklik yapayım mı? Yok ya şey <clears throat> bu aylık maceranın basit zorlukları var ya. Oraya oto dövüşte tek tur atsa zaten görevlerin yarısını çıkarır belki. Hatta böyle en kolay kolay bir yere soktum hızlı hızlı bitirsin diye de birazcık daha böyle zor bir yer olmuş olsa o hafif saldırı görevlerini falan onları da çıkarır aradan. Yani beni hiç uğraştırmaz, yormaz diye düşünüyorum. Ya çıkarmaz da şey e, gene yarısını çıkarsa beni büyük bir yükten kurtarır. Gerçi burada iki tane vurup öldürüyor. Birazcık daha güçlü bir yer olması lazım. Da tek turunu atsın. Oradan e, şey lazım bana. T üç falan lazım. Bak şu an gözümde T altıdan daha değerli T üçler. Çünkü dört yıldız yükseltemiyorum.
Aynen, Quicksilver aldım takıma orayı halletmek için ama sonradan bu geldi aklıma. Dedim şey uğraşmaya gerek yok. Kendi halleder, biz de muhabbete, muhabbetimize bakarız. Şey diyeceğim ben sana. Diğer grupla falan da konuştum da eee gerçi bunu burada konuşmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Harbi harbi ben şeyi düşünmeye başladım. Bu ittifak macerasını salsak mı? Onu boş verip tamamen savaş alanı mı oynasak? Ya da bu şekilde devam edelim diyorum. Hani şu an bir sıkıntı yok ama yani e, maceraya ayrılacak olan zaman, çünkü ayda yirmi gün, maceraya o kadar zaman ayıracağımıza şey yapmış olsak, ittifak savaş savaş alanı oynasak çok daha yüksek puanlar toplanır. Ya beni de o düşündürüyor. Şu an iyi gidiyor. Yani şu an bir sıkıntı yok. Yani e, durup dururken macerayı bırakıyoruz desek bazı arkadaşlar bu sefer, mesela başta sen, neden bırakıyoruz macerayı diyeceksiniz. Bir daha ya da böyle e, bozulmaya, sesler çıkmaya falan başlarsa ya macerayı boş verelim. Tamamen şey oynayalım, nedir o? Savaş alanı. <laughs> Olabilir. Bakalım ya şu e, bu sezon on iki milyon puanı bir dolduralım diye düşünüyorum. Aklımda o var. on iki milyon puanı doldurduğumuz zamanı acaba e, şey sezon ödülü o sıralamada ne alacağız? Hani e, nereye geleceğiz? İlk yüzde ona girecek miyiz işte? İlk yüzde yirmiye mi? yüzde elliye mi? Ya da hiçbir şeye giremeyeceğiz mi? Onu bir görelim. Ki zaten ilk e, şeye yüze gireriz ama yüzde yüze gireriz ama ki zaten girdik. Ama e, ne kadar yükseliriz onu on iki milyon puanı toplayınca onu görmek istiyorum sadece. Hatta bugün ödüllere falan baktıydım. Yani e, en azından ilk yüzde ona girsek süper olur. Şimdilik diye düşünüyorum.
İşte ben de kestiremediğim için aklıma bir şey gelmiyor. Bilmiyorum, on iki milyon puan yapan diğer böyle aşağı yukarı bizim gibi olan ittifaklara falan oradaki şeylerle bir arkadaşlarla bir konuşmak lazım. Yani tam on iki milyonda aşağı yukarı nereye geliniyor? Hangi ödül alınıyor? Ona göre mücadele veririz. Dediğim gibi yani e, birazcık fazla e, atıyorum yirmi milyon puan yapsak mesela ilk yüze, ilk iki yüze falan girer miyiz? Ona göre kişi başı düşen puan şeyini ayarlarız. Ki şu an altı milyon puanımız var. altı milyonu geçti. Ee, Teşekkür ederim Hüseyin Selim. Ee, sağ ol. Şu an çok kolay. Evet. <laughs> Oto dövüşü aldım. Ee, bu tek kişilik görevleri yapıyor. Yani beni yormadan dedim hani tek kişilik e, görevleri bitirsin. O arada biraz sohbet muhabbet ederiz diye düşündüm. Şimdi şurada simbiyot falan var mı? Örümcek evren simbiyot. Olur. Ee, geçelim. Problem yok. Bir saniye şunu bir denemem lazım. Şuradan şu an ses geliyor mu?
Ses gelmiyor mu? Daha iyi geliyor. Daha iyi geliyor. Tamam. O zaman ee, Discord'u nasıl yaparız? Armağan, Discord'dan arayabilirsin. Ama e, senin sesin yayında çıkmayacak. Sadece benim sesim çıkacak. Alo. Beceremedim çünkü ilk başta. Çünkü e, onun mikrofonu ayrı.